Evet, geldik yirmi dokuz haftaya. Hızlı ilerleyen bu süreçte ümit ediyorum ki her şey yolundadır. yirmi dokuz haftalık gebelikte bebeğiniz balkabağı kadar. Bunu bilin. Bebeğin, e, burada yediğiniz, içtiğiniz her şey çok önemli hale geçiyor demiştim. Protein tüketimi. Lütfen bebeğinizin daha ilerleyen dönemlerinde, e, çok fayda sağlayacak protein tüketimi. O yüzden lütfen etinizi, sütünüzü, yoğurdunuzu tüketin. E, şimdi e, dolgu kaplama diyeceğim ama şimdi bebeğinizin kilo artışı cilt yüzünü daha da pürüzsüz, pürüzsüz hale getiriyor ve soluk bir halde. Bu cilt altındaki yağ dokuları bebeğinizi doğduktan sonra sıcak tutmaya çalışacak. Burada kilonuzu demiştim ki önemlidir. yirmi, artık son trimestre girdiğimiz zaman yirmi dörtten sonrası için alabileceğiniz kilo, hani ideal bir kilo daha gebe kaldıysanız en fazla üç dört kilodur. Burada da başlamış olabilirsiniz. Bacak kramplarının sizinle çok eşlik ettiği haftalardır bunlar. Kalsiyum, magnezyum desteği çok iyi gelir. D vitamini kullanabilirsiniz. Bunları son dönemde başlayın. Bir gün kalsiyum, bir gün magnezyum, bir gün D vitamini. yirmi dokuzuncu haftada olabilir. Ee, bebek artık çok büyüdü. Yani annedeki değişikliği. Yani bir tık göbeğin bir, e, üç dört parmak daha üstünde hissedeceksiniz. Böyle hafif kaburgama doğru ağrı yapıyor falan bu haftalarda olmaya başlar. Ee, bebek bir yerden bir yere giderek bu size verdiği rahatsızlığını yavaş yavaş geçirir. Bebeğinize yavaş yavaş dokunarak da, e, bebeğinizi manipüle edebilirsiniz aslında. İletişime geçebilirsiniz diyorum. otuzuncu haftada görüşürüz. Hoşçakalın.